Merhabalar arkadaşlar. Boykot günlükleri kaç oluyor? otuz beş otuz altı mı oluyor? Ay vallahi alıştık. Ben bu ara biraz alışveriş yaptım. Hmm, bir lens koruyucu aldım. Yani çünkü onun bir adım sonrası biliyorsunuz ki şey, e, lensinizi kaybettiğinizde daha fazla para ödeyeceğiniz için bu gözden çıkarılabilir bir şey. Ha bir de bu arada aklımdayken söyleyeyim. Ee, arkadaşımı aradım ya, dedim sen bayrak astın, hani bu on dokuz Mayıs'a kadar bayraklarla donatıyoruz evlerimizi falan olayı vardı ya. Arkadaşımın hiç haberi yokmuş. Biliyorsunuz destek için de olsun hani ya da hükümete yaptığın yanlış olduğunu belirtmek için Ekrem İmamoğlu'nun bir çağrısı vardı. Bayrak asıyoruz diye. Bayraklarımızı asmayı unutmayalım. Bir de bayrak aldım ben de bu sebeple. Ee, bu bayrakları falan da hep annemler asarlardı. Benim de balkon balkon yerine şey astım, pencereye astım. Bayağı da zorlandım ve hiç olmamış. Balkona asacağım tekrardan. Öyle işte. E, onun dışında standart mutfak alışverişiyle devam ediyorum. Yani gerçekten o malum siteye çok az girdim. İşte bu lens koruyucu ve şey için tekrardan girdim. E, bayrak için beş altı kez girmiş bulundum. Ay çok özlemişim ya. Vallahi alışveriş yapmayı çok özlemişim. Ama böyle kendimi durdurabiliyor olmayı görmek de inanılmaz hoşuma gidiyor. Ee, kredi kartımdaki o şey düşüşü, ani düşüşü fark etmek falan çok iyi hissettiriyor. Bakalım güzel olacak. Başaracağız. Yine e, bu şey günleri var ya arkadaşlar, boykot günleri. altı günde bir biliyorsunuz. Ya bir gün öncesine alarm kurun ve ihtiyaçlarınızı alın. Orada temel e, temel olan şey şey değil. E, harcamayı düşürmek değil. Yani biz o ekmeği her türlü alacağız ama o gün sıfır lira harcayalım. Yani e, gücümüzü göstermek önemli olan. O sebeple o tam boykot günlü, günlerini önemsememezlik etmeyin demek istiyorum size. Alarmlarınızı kurun, bir gün öncesinden alın ve şey devam edelim. Boykotumuza devam edelim. Başka da söyleyeceğim bir şey yok sanırım bu konuyla alakalı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.